Merhaba, ben Engin Demirci. Bugün haritayı tanıyorum konusunu işleyeceğim. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz, soruları da çözerseniz, videonun altındaki sunumu indirip soruları da çözerseniz daha kalıcı hale gelecektir konu. Hemen başlıyoruz. Birinci sorumuz var. Haritaya bakalım diyor. Haritada gördüğünüz renkler ve işaretler neleri ifade ediyor? Örneğin yeşiller ormanı mı? Değişik bir anlamı mı var? Mavi renkteki yerler denizi mi ifade ediyor yoksa başka bir anlamı var? Bunu kafanızda düşünün, zihninizde düşünün. Hemen geçelim. Dünya üzerinde bulunduğumuz yeri veya gideceğimiz yerleri bulmak için haritalara gereksinim duyarız. Yani bir yeri bulmak istiyoruz, bir yere gitmek istiyorsak neye ihtiyacımız var? Haritalara ihtiyacımız var. Bulmak. Asıl amaç bulmak. Harita yeryüzünün tamamını veya bir bölümünü kuş bakışı görünüşünün belli bir ölçeğe göre, kuş bakışı görünüşünün belli bir ölçeğe, yani küçültülerek bir kağıt üzerine çizilmesine biz harita adını veriyoruz. Demek ki yeryüzünün tamamını veya bir bölümünü çizeceğiz. Kuş bakışı çizilecek, yani yukarıdan çizilecek. Belli bir küçültme oranı olacak. Küçült, küçült, küçült. Yani dev gibi bir harita yapamazsınız. <clears throat> İstanbul büyüklüğünde. Küçük olacak. Yani sizin kullanabileceğiniz ölçekte küçültülmesi lazım. Kağıt üzerine çizilmesine biz harita adını veriyoruz. Düzleme aktarılmalı. Yani bir düz metne, düz bir kağıda, düz bir eşyaya aktarılması lazım. Uydudan çekilmiş bir fotoğraf görüyorsunuz. Bir kuş bakışı bir görünüm. <coughs> Bir haritada bulunması gereken unsurlar, değil mi? Söyledik bir kısmını. Birincisi başlık. Haritalar haritayı tanıtmalı ve kullanım amacı belirtilmelidir. Şimdi ne haritası olabilir? Kullanım amacı ne olabilir? Madencilikle ilgili bir harita olabilir. Turizmle ilgili bir harita olabilir. Birazdan farklı haritalarda göreceğiz. İkincisi, haritada bulunması gereken ikinci unsur ölçektir. Harita kullanım amacına göre ölçeklenmelidir. Küçültme yapılmalıdır. Coğrafi koordinatlar belli olmalıdır. Alanın enlem ve boylamı belirlenmelidir. Bu konuları da işleyeceğiz. <coughs> Yön oku olmalıdır. Evet, yönün belirlenmesi amacıyla kullanılır. Yön okları olmalı. Lejant <coughs> haritanın dilidir. Kullanılan özel işaretlerin anlamını gösterir. Birazdan bunları gösteririz. Baktığımız zaman ölçek miktarı şurada görüyorsunuz. Çizgi ölçek ne kadar küçültüldüğü falan gösterir. Lejant haritadaki şekillerin anlamları gözüküyor. Ondan sonra enlem ve boylam değerleri gözüküyor. Şuralarda rakamsal değerleri var.
Lejant işte başlık, ölçek, yön. Evet, şurada görmediğim demin yön oku haritalarda bulunmalı ve tabii ki coğrafi koordinatlar, enlem ve boylam. <coughs> Herhangi bir çizimin harita özelliği taşıyabilmesi için kuşbakışı çizim gerekiyor mu? Evet. Ölçek gerekiyor mu? Evet. Düzleme aktarma gerekiyor mu? Evet. O zaman 1, 2, 3'ün olduğu hangi şık? D şıkkı. <coughs> Ölçek haritalardaki küçültme oranına denir. Gerçekteki bir yerin boyutlarının birebir haritaya geçilemeyeceğimiz için belli bir oranda küçültürüz. Yani küçültmemiz lazım. Bizim kullanacağımız bir boyutta olması lazım. Bu amaçla ölçeklendirilmesi lazım. İşte bu kavramada ölçek adını veriyoruz. Haritalara bakıyoruz. Şu kısımlara ne kadar küçültüldüğü gösteriyor rakamsal olarak. Aşağıdakilerden hangisi bir çizimin harita olabilmesi için gerekli koşullardan biri değildir? Deminki soruya benziyor. Kuş bakışı görünüşe göre çizilmesi, artık kafamıza aldık. Evet. Bir düzlem üzerine aktarılması, tabii ki evet. Farklı renklerin kullanılması illa şart değildir. Belli bir ölçek dahilinde küçültülmesi, evet. O zaman hangisi harita olabilmesi için geçerli koşullardan değildir? Doğru cevabımız C şıkkı. Bir soru daha. <coughs> Haritası çizilerek yerleri gerçek büyükleriyle kağıda aktarmanın olanaksız olması, koskoca İstanbul haritası yapılamaz. Küçültülecek, küçültülecek, milyonlarca defa küçültülecek. Böylece kullanabileceğiz. Aktarmanın olanaksız olması harita çizimlerinde aşağıdaki hangisini gerekli kılmıştır? Ne olacak? Küçültme, küçültme, küçültme. Bu da ne ile ilgili? Ölçek kullanımı ile ilgili. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Farklı kullanım amaçları için hazırlanmış farklı harita türleri vardır. Gördüğünüz gibi turizm haritası, tarım haritası, <coughs> sıcaklık haritası, iklim haritası, karayolları haritası. Yani neymiş? Farklı kullanım amaçları için hazırlanmış farklı harita türleri varmış. Belli bir bölgedeki gezebilecek yerleri gösteren turizm haritaları, ulaşım yollarını gösteren yol haritaları bunlardan bazılarıdır. <coughs> Lejantı görüyorsunuz. Haritalarda genelde sağ alt köşede, genelde diyorum sağ köşede bulunan kısımdır. Renklerin anlamları, işaretlerin anlamları açıklanan bölüme biz ne ad veriyoruz? Lejant. Lejant. Haritalarda belli konularda bize bilgi verir, ipuçları. Haritaların üzerindeki işaretleri, renkleri okumayı bilirsek haritalar bize çok şey anlatır. Çok şey anlatır. Her haritanın kullanım amacını gösteren bir başlığı vardır. Başlık. Haritalarda özel işaretler kullanılır. İşaretlerin ne anlama geldiğini haritada işaretlerin ne anlama geldiği harita işaretleri adı verilen bölümde gösterilir. Harita işaretleri, lejant.
Haritanın ölçeği yani küçültme oranı da bu bölümde gösterilir. Gerçekte uzunlukları birebir haritaya geçiremeyeceğimiz için belli bir oranda küçültülürüz. Örneğin 1 bölü 100.000 ölçekli haritada 1 santimetrelik bir uzaklık yeryüzünde 100.000 santimetrelik yani 1 kilometrelik uzaklığa karşılık gelir. Evet, bunun yatay ölçeği 1 bölü 425.000 kere küçültülmüş. Neydi bu? Lejant bölümüydü. Yatay ölçek, lejant kısmında lejant diyorduk. Fizik harita bir harita çeşididir. Okullarımızda, sınıflarımızda genelde bunlar ya siyasi harita vardır ya fiziki harita vardır. Şimdi fiziki bir haritayı inceleyerek haritanın nasıl okunacağını öğrenelim hep birlikte. Bu haritalar herhangi bir yerin dağlarını, ovalarını, platolarını, akarsularını gösteren haritalarmış. Demek ki fiziki haritalar, insan fiziki var. Uzun, kısa falan deriz ya. Bu fiziki haritalarda da her renk bir yeryüzü şeklini bize ne yapıyor? İfade ediyor. Birazdan geleceğiz bu konuya. İşaretlere devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane işaret kısmı var. Yükselti basamakları görüyorsunuz. Liman, akarsular, ondan sonra karayolları, demiryolları sınırları, bölge sınırları, bölüm sınırları, ilçe merkezleri, şehir merkezleri, çeşitli işaretler kullanılır. Ülke sınırının çizgisi, ülke sınırı, nehir olan sınırlar, coğrafi bölge sınırları, gördüğünüz gibi hepsi işaretlerle bize bir şeyler anlatıyor. İşaretler çubuğunda renkler yer şekillerinin deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunu ifade eder. Demek ki renkler bize ne kadar yüksekte olduğunu gösteriyor. Bakıyoruz, mavi ile gösterilen yerler 0. 0 ile 400 arası yeşil gözüküyor ovalar. 400 ile 700 arası genelde <clears throat> ova, biraz daha yükselince platolar bulunuyor. Sonra renkler iyice koyulaşmaya başlıyor. Kahverengi rengileri alıyor. Dağlar, tepeler, dağlar, yüksek yerler. Dağların en tepesindeki doruklar dediğimiz yerler var. Deniz seviyesi sıfır olarak kabul edilir. Deniz seviyesi sıfır olarak kabul edilir. Yani burada gördüğünüz Akdeniz, Karadeniz'de bu yerler yükseltisi ne kadardır? Sıfırdır. Deniz seviyesine yakın yerler yeşil renkte gösterilir. Genelde demin söylediğim gibi ovalar görüyorsunuz. Deniz seviyesine yakın. Hemen denizin bittiği yerde başlıyor. Marmara bölgesinde de hakim. Akdeniz, Karadeniz'de de gözüküyor.
Yükseklik arttıkça sarı ve kahverenginin tonlarıyla ifade edilir. Demek ki mavi deniz, yeşil ovalar, sarı renkler biraz daha orta yükseklikteki ne diyelim platolar, yaylalar, tepeler, dağlar. Renklere göre anlamlar ifade ediyor. Gördüğünüz yine bir harita işaret dili, lejant. Renklerin kaç metre olduğunu, kilometre olduğunu bize anlatıyor. Sıfır deniz oldu. Hatta denizde bazı yerler koyu yerler var. Koyu mavi yerler. Bunlar daha derin, eksi değerleri kapsıyor. Gördüğünüz gibi renkler değiştikçe yükselti değerleri de farklılaşıyor. Haritalarda kullanılan özel işaretlerin anlamlarını gösteren genellikle sağ alt köşede yer alan işaret tablosuna verilen isim aşağıdakilerden hangisiydi çocuklar? Ölçek olamaz, söyledik, derinlik olamaz, yükselti olamaz. Nedir? Lejanttır. Artık öğrendik herhalde. Fizik haritada başlıca yer şekillerine bakıyoruz. Yarımada, ada, körfez, delta, plato. Bizim için aslında bunlardan bir deniz, iki ovalar, nehirler, platolar, dağlar önemli. Diğerleri biraz ayrıntı. Bir fizik haritaya baktığımızda aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisiyle ilgili bilgi edinemeyiz? Fizik haritada ne vardı? Yeryüzü şekilleri dağ olur, deniz olur, ova olur. Hangisi? Tarihsel bir şehrimiz olan, binaların olduğu yer, yeryüzü şekilleriyle alakası yok. Onun için fizik haritada gözükmez bunlar. Yeşil çukur yerleri denizden az yüksek yerleri gösterir. Genelde deniz kıyılarında düşünün. Bu yerler yeşil renkle gösteriliyor fizik haritada. Orman değil. Sakın ormanla yeşili birleştirmeyin. Genelde yapılan hatalardan bir tanesi. Ormanın yeşiliyle fizik haritadaki yeşili karıştırmayalım diyoruz. Aman dikkat. Haritada en çok hangi renkler ağırlıktadır bu haritada? Marmara bölgesi haritası. Marmara bölgesi yükseltinin az olduğu bir yer. Onun için yeşil hakim, ovaların olduğu bir yer. Hangi renk ağırlıklı? Marmara bölgesinde yeşil. Örneğin Doğu Anadolu bölgesinde kahverengi ağırlıklı. Bu ne anlama geliyor? Yüksek bir bölge değil. Türkiye'nin yükseltisinin en az olan bölgelerden bir tanesidir Marmara bölgesi. İstanbul'un, Bursa'nın, Çanakkale'nin, Kırklareli'nin, Tekirdağ'ın, Edirne'nin, Bilecik'in bulunduğu bölge. Bu da Doğu Anadolu bölgemiz. Benim de yaşadığım, Malatya'da yaşıyorum bu ara bölge. Burada da hangi renk hakim? Kahverengi. Kahverengi alanların yükseltisi fazladır. Zaten Türkiye'nin çatısıdır Doğu Anadolu bölgesi. Türkiye'nin en yüksek bölgesidir. Onun için kahverengi renkler hakimdir. Tabii mavi renkler de var. Barajlarımız ve göllerimiz.
Hemen kapattım, kapattım, kapattım. Hemen geçiyorum. Kaldığım yerde geçemiyoruz. Hızlıyımdır. Tık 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 tık. Hemen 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 yeşili geçtik. Hemen geçelim bunu. Marmara bölgesinde ağırlıklı olarak hangi yeryüzü şekli görülür? Demin söyledik, yeşil hakimdi. Yani ovalar, yükseltinin az olduğu yerler hakimdi. Onun için hangi yeryüzü şekli yükseltinin az olduğu yeryüzü şekli? Tabii ki ova. Fiziki haritada 0 ile 500 metre yükselti aralığı olan yerler yeşil renkte gösterilir. Yani yükseltinin az olduğu yerler, kıyı yerler. Buna göre haritada kaç numaralı merkez yeşil renkte gösterilmez? Bakıyoruz kıyılarda yeşil var, yeşil var, yeşil var. Burası sarı renk hakim. Biraz daha yüksek. Plato dediğimiz yerler olabilir buralar. Yeşil renkte gösterilemeyecek olan yer hangisidir? 4'ün olduğu D şıkkı. Sarı yayla orta yükseklikteki ovaların olduğu yerler. Orta yükseklikte ovalar, yayla diğer ismiyle platolar hakim burada. Görüyorsunuz biraz dağlara daha yakın, biraz daha yüksek, denizden biraz daha uzak. Kahverengi yerler neydi? Dağların olduğu yerlerin rengidir. Daha koyu renkte olan yerler yükseltisi daha çok olan dağları gösterirmiş kahverengi. Mavi zaten deniz olduğunu, akarsu olduğunu, su kaynakları olduğunu bilirsiniz. Ne diyor burada? Koyulaştıkça o renk, mavi renk, derinlik artar. O mavi renk açıldıkça, renk biraz daha açık mavi olunca derinlik azalır. Şuralar neydi? Yükseltinin en az olduğu yerler. Yeşil alanlar genelde kıyılarımızda bulunuyor. Adana, Çukurova gibi, Antalya Ovası gibi. Bu bölgelerde Büyük Menderes, Küçük Menderes'in olduğu bu kısımlarda yükselti azdır. Marmara bölgesi. Buralar yükselti az olduğu için yeşil renkte gösterilir. Sarı renkteki yerler biraz denizden uzaktır ama ne dağdır, ne çok yüksektir, ne çok alçaktır. Buralar ovaları, <clears throat> yaylaları, platoları gösterir. Ondan sonra kahverengi alanlar neydi? Dağlık alanlardı. Ama bazı haritalarda beyaz renk de gösterir. Bu beyaz renkler de dağlık alanın en tepe noktası olan doruğu gösterir. Bunu da kafanıza kazıyın. Haritaya göre denize kıyısı olan yerlerde aşağıdaki renklerden hangisi ağırlıklıdır? Ne mesela? Yeşil olacak, yeşil olacak. Pardon. Haritaya göre denize kıyısı olan yerler deniz mavi. Pardon, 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 pardon. Mavi. Mavi ile göre deniz mavi.
Fizik haritada karalar ve denizler farklı renklerle mi gösterilir? Fizik haritadan yararlanarak tarım ve hayvancılığı elverişli bölgeler öğrenebilir mi? Yukarıdaki sorulara evet ya hayır şeklinde sırasıyla hangi seçenek belirtilen cevaplar verirse doğru olur diyor. Fizik haritalarda karalar ve denizler farklı renklerde mi gösterilir? Evet. Evet olacak. İki şık kalıyor. A ile B. Fizik haritalarda yararlanarak tarım ve hayvancılığa elverişli bölgeler öğrenilebilir. Evet. Yeşil alanlar, <clears throat> kahverengi alanlar örneğin yüksek yerlerde. Genelde burada hayvancılık yapılıyor. Ama diğer yerlerde de yapılır. Onun için bir evet bir hayır mı diyelim? Emin miyiz? Evet. A şıkkı. Öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır diyor. Sosyal bilgiler dersinde öğretmen öğrencilerin Marmara bölgesinin fizik haritaya bakarak hangi bilgiye ulaşılabilir diyor. Şimdi fizik harita yer şekillerini verir. Dağ verir, ovayı verir, akarsuyu verir ama nüfusu vermez. Onun için doğru olmayan cevabımız C şıkkıdır. Doğru yanlışta konumuzu bitiriyoruz. Her haritanın bir ismi olur. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğru. Fizik haritada yeşil olarak gösteren yerler ormanlık alanlar. Yanlıştır tabii ki. Nedir? Yükseltinin az olduğu ovalardır. Mavi renk her zaman deniz olduğunu gösterir. Yanlış. Akarsu ve göl olabilir. Dağlarda yükselti arttıkça kahverenginin tonu da koyulaşır. Tabii ki doğru. Ülkemizde en yüksek bölge Doğu Anadolu olduğu için genelde yeşil renkle kullanılmıştır. Yanlış. Kahverengi renkte kullanılmıştır. Bütün haritaların ölçekleri eşittir. Yanlış. Haritada kullanılan özel işaretlerin anlamlarını gösteren genellikle sağ alt köşede yer alan işaret tablosuna lejant denir. Lejant tabii ki doğru. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer konumuzda buluşmak üzere.